Merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG videosu çekeceğim kardeşimle. Recep, ses ver.
Buradayım.
Tamam, bağırma bağırma bağırma.
Hayvanlar gelmiş.
Şimdi Zaraki'ye atlayacağız arkadaşlar. Zaraki'nin şurada bir tarafı var. Orada belki bilirsiniz, eskiden PUBG'de bir tane buz ejderhası vardı. Değil mi Recep?
Şimdi oyuna
O buz ejderhası gene geldi oyuna. Onu şimdi o ejderhayı yanına gideceğiz arkadaşlar. O ejderha tabi eskiden bize saldırıyor, şimdi saldırmıyor. Recep, sence neden artık bize saldırmıyor?
Çünkü çok saldıran şeyler kırdılar ya.
Neyse, boşver. Şimdi neyse, iniyoruz arkadaşlar. Bu arada yorumlara yazın. En iyi şu ana kadar PUBG'nin getirdiği güncelleme hangisi?
Bence de.
Bilmiyorum.
Evet.
Bence bana göre Attack on Titan. Gördünüz mü? Oha, belli oldu. Alan dışındayız ama hemen let's go yapacağız.
Alan dışı mı?
Evet, alan dışındayız. Görüyor musun mağarayı?
Alan dışı mı? Gördün mü?
Görüyor musun? Hayır, let's go, hızlıca gitmeliyiz oraya yani. Şey diyeceğim, bizim gibi işsizler buraya atlıyor. Başka başka kimse atlamadı.
Sen onsuz sen oraya
Bir tane birisi atladı. Birisi atladı. Onun önce gitmeliyiz.
Uçakla keseriz. Uçakla keseriz. Yoksa bizim taklitçimiz mi?
Recep, koş, silah bul. Ya aynen kanka. Git silah bul çabuk.
Oradan silah çıkarttık var ya.
Oğlum ama adam alacak loot'u. Adamı keseriz. Bıçağı çıkar.
Oha.
Bıçağı çek oğlum, bıçağı çek.
Pompalı buldum.
Biz buraya 40 saatte geldik. Adam 2 dakikada az önce geldi.
Hadi buraya tam indi. Görüyor musun lan şunu?
Görüyorum, adamı görüyorum.
Adam mı?
Açtı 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 sana. Recep.
Evet. Çok ama
Bir daha deneyeceğiz.
Ya hak yapmıyor mu?
Bir daha denememiz lazım. Oğlum hak vermiyor. Etkinlik alan değil ki burası.
İkili.
Bir daha deneyeceğiz.
Ha, çok az.
Üf ya. Onu adamı öldürsek çok iyi olurdu.
Ama şey yapacağız bize. Tam inmeye çalışacağız.
Tam evet, oraya inebilirsek bak.
Adam böyle tam indi. Silahı
Harbi, hadi en baştan başlıyoruz.
Hazır dedim ben.
Tamam, bekle.
Çok güzel oluyor.
Arkadaşlar bu arada benim şeyim burası. Ya haydi başladı. Takipçileri tanıtacaktım.
Şundan gördüm ben. Gerçekten. Zaraki belki yakınımızdadır. Olabilir mi?
Ya Zarak yanımızda. Aga rotamız. Ha, Recep rotamıza bak. Tam Penguin City'nin orada atlayıp oradan direkt şey yapacağız.
Zaraki Zaraki.
Ne? Penguen arabasını alacağız. Recep iki silah.
Evet.
<laughs> Hızlıca hiç iyi silahtı iyi silahtı uğraşmadan silahımızı alacağız. Sonra oradan gazlayacağız oraya. Arabayla. Sonra inşallah yetişir zaman. Bozuk kötü hangi silah varsa hepsini alacağız. Hadi bakalım bismillah. İnşallah yaparız ya.
Mermi sonra
Ya da bence direkt arabaya alalım gidelim mi?
neden doğru ya arabanın kartı özelliği var.
Direkt arabayı alalım gidelim.
Arabanın kart önümüzdeki arabamız burası sorun.
Bak direkt ineceğiz arabayı. Direkt arabayı alıp let's go. Yapamaz. Direkt inmeliyiz yani.
İniyorum ben.
Bence hayır hayır şimdi.
Ben Penguen City'ye
Ben deyince 1 2
tam ortalarına şu penguenin kafasına. Neden mi?
Penguen'in kafasına niye iniyoruz arabayı?
Neden mi? Çünkü oradan en büyük mekan var.
Arabayı bulmayacak mıyız oğlum biz?
Silah
Hayır silah almayalım. Silah. Sen bilirsin, sen al istersen.
ben
Hayır ya ölürüz direkt. Direkt basalım bence.
silah şimdi.
Ya evet o kötü oldu. Penguen arabasını direkt almalıyız. Mecbur silah alacağız bu arada.
Uçurmuş silah.
Çabuk çabuk silahlan 2 dakika. Kendini korumak için bir tane silah al. Oo varmış. Açalım ya. Neyse. Tamam tamam. Recep Recep yardıma gel. Üf.
Ha.
Nereden gidecek rota? Rota neresi? Üf olmadı, yapamadık ya. Bir dahaki tur. Recep ölme, öldüm ben.
Şey geliyor. Neredesin?
Arabayı alıp gelsene. Öldüm öldüm. Arabayı alıp gelsene. Şeydeyim. Neresi? Poçinki.
Kaç?
Evet, Poçinki'ye atlayacağım.
Kırmızı.
Çok hızlı. Poçinki'ye doğru gel.
Kartopu
Oğlum, kartopunu boşuna kullanma. Gel Poçinki. Oğlum Poçinki'de de çatışma oldu. Poçinki indim. Oğlum haritadan baksana Poçinki.
Kur var. Çünkü
Ben şeyini görebiliyorum. Sürüş şeyini görebiliyorum buradan. Bak. İndirdim. Benim yerime bak. Benim konumuma bak.
ben yanlış gidiyorum.
Benim konumumdan gel. Direkt benim konumdan gelsene. Sen neredesin? Ha.
Böyle gideceğim.
Öyle aynı. Merak etme, ben burada kendime iyi bakarım. Onların içinden geçeceğim. Onların bilmedikleri bir şey var.
Artık iyi.
Güzel güzel güzel. Doldur mermiyi. O kılıç ver. Allah. Kılıç balığı ver. Hadi bir de tuzlu balık roketi. Ya. Sıkma habire, boşuna sık. Oo, bu işi.
Geliyor.
Geldi mi?
Geliyorum. Nasıl? Oo, uçabiliyorum.
Harbi.
Uçabiliyor derken böyle
Geliyorum.
Aa, denizden nereden gidecek?
Denizden de gider penguen herhalde. İşte bu be. İşte bu.
Burada
Aa, burada Büyücü Mahmut Usta var. Sen gelene kadar ben Büyücü Mahmut Usta görevi yapacağım. Bak bak. Allah, sıkma ya.
Ben de
6x. 6x al. Gel. Neredesin?
beni tutsana.
Gel gel. Dur sen gel bana. Dur. Ben sana doğru geliyorum, dur.
Ben de sana
Ya takılma aman bir yerlere.
takılmadan.
Tamam gel. Güzel. Oğlum denizde de gidebiliyor. Çok güzel bir araba.
Kartopu tutmadım.
Kar topunu şimdi fırlatma. Geliyorsun. 500 metre.
Selam var. Bir şey değil.
Yürüsene oğlum, düzgün yürü.
Hı.
Ben de sana doğru geliyorum. Sonra nereye gideceğiz söyleyeyim mi?
Çok hızlı
Miku biku bikusta diku. Hayvan gruplarına gideceğiz. Ha gördüm gördüm seni. Dur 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 dur.
Bak bir tane.
Dur yavaşla yavaşla. Geri gel gir. Adam adam adam.
Bekle, kar topuyla kar topu var.
Hayır dur, bombayla bitirelim iş. Ya da dur canlandıracağım, dur.
Hayır, kar topu.
Dur.
Ne?
Sen minicik bibicik misin? Sen minicik bibicik. Bir dakika.
Bekle.
Can atacağım. Bir dakika, can atılmıyor ki. Ya indir oğlum ya. Gel bin, in ben süreceğim.
Hayır ben
Hayır sen sür Naz'la ben süreyim. Adam sıkıyor, adam sıkıyor.
gördüm.
Recep bin. Ezeceğim onu.
Ben yanından geçiyorum.
Kartopu oluşturayım mı? Bin bin Recep bin.
Bekle, bekle, bekle.
Binsene bin bin. Balık roketi varsa söylesene.
Balık roketi
Tamam bin hadi bin.
neredesin? Çok
Bakalım. Bu kaç kişi olursa o kadar hızlı oluyor bu arada.
Aa hayır. Ben hızlandırdım. Hızlandırdım ben.
Şimdi nereye gidiyoruz? Nereye gidelim?
Hızlandırayım mı gene?
Nereye gidelim? Kuaför ablamıza gidiyoruz. Kuaför değil mi? Evet. İnşallah bizim arabayı oradan.
Hızlandırıyorum.
Hızlı hızlı hızlı. Hadi hadi hadi, geldik kuaför ablamıza. Sen mi sıktın?
Ha.
Sıkmadın.
Hızlandırıyorum.
Dur, içeride olmasın. Oo, bir dakika, silah var burada.
Oh.
Oh.
Lütfen inelim.
Silah alalım. Dur dur dur, silah alacağım. Bakalım. Recep koru beni.
İndirdim. İndirdim ben.
Recep gel. Bu ne?
Hepsini indirdim.
Büyülü tilki gelmek üzere diyor.
Şu portal mı?
Büyülü tilki gelmek üzere diyor. Arabayı da alsana yanımıza.
İndirdim.
Arabayı da yanımızda alalım.
Budur.
Bu arabayı çalarlar. Recep canım az, gel buraya.
Yok yok. Azmış.
Dur. Al bakayım sen şunu. Nasıl? Güzel miydi?
Ben geliyorum. Ben geçiyorum. Sen neredesin?
Adam var, bekle.
Nerede?
Adam geldi.
Gidiyorum. İki takım.
Hani hani hani
Ah.
ne?
Gel gel.
Nerede onlar? 6x var bende.
Ben olma özelliğim var mı?
Ya oha. Çok iyi oynuyorlar. Silahları çok güçlü.
Ama biz zombi.
Silahları çok güçlüydü. Öldürebilseydik güzel olurdu.
Artık önemli olmaması.
Ne oluyor lan? Ayağıma bir dokunsana. Taş gibi değil mi?
Hayır.
Bana bir değişik geliyor. Ayağım uçtu.
Öbür.
<coughs> Ne yapacağız söyleyeyim. <coughs> Rota yakınsa direkt gidelim alalım ejderha lootunu. Çok merak ediyorum. Hem takipçileri de göstermiş oluruz.
Videoda mı?
Evet. Ayağım uyuştu ya. Oğlum Clash Royale'de Seok sevenler diye aratıyorum kulüp. Oğlum ayak sevenler, zenci sevenler, Japon sevenler, Ömer'i sevenler, maaş. Bir sürü kulüp var.
Türkiye'yi sevenler.
Hatırlamıyorum. Allah'ı sevenler. Vardı oğlum, her şeyi beklerim bu adamlardan.
Nasıl sen?
Aga bu silah nasıl alınıyor? Ben çok merak ediyorum.
Ha bak imam. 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 Aa bak imam geldi.
Aa, bize buz pateni veriyormuş o ablamız.
Hangi ablam?
O silah bunlardan çıkıyormuş. O ablamız var ya, o bizim gittiğimiz. O işte.
Hangi?
Hani büyücüydü ya, portal açtık ya.
Evet.
O işte.
O Kopernik babaanne. Aa bak İmamoğlu. İmam
Ya, klasik görünüm.
Gerçek görünüyor.
Şimdi ne yapacağız? Biz Penguin City'ye gideceğiz direkt, tamam mı? Recep.
İşaretleyin.
Tamam. Penguin City'den direkt oradan hoppa arabayla Zarka'ya uçacağız. Zahareki neyse işte. Zarka diyelim. Zarka'ya uçacağız. Recep. Değil mi?
Zaten Fenerbahçe. Bak da Fenerbahçe Beşiktaş Koç
Ya. Zarka'ya uçacağız buradan, tamam mı, arabayla? Araba zaten aşırı hızlı biliyorsun.
Abi bir tane otobüs var boyumuz Koçinki'ye gidiyor.
Recep çabuk çabuk buradan. Harbi.
Evet.
Nerede?
Kadıköy'de.
Ciddi misin?
Evet.
Recep gel benim gibi. Taktik uygula. Varacağız. Varacağız, az kaldı, varacağız.
İleride.
Vardık. Vardık. Recep direkt arabayı alalım, şuradan kaçalım.
Nerede?
Ben arabayı görüyorum.
Aa ben arkadan.
Ben arabayla alırım, merak etme.
Hayır bir şeyler tekerini açacağım.
Hayır hayır, gerek yok, çok zaman kaybederiz. Alan da gelir zaten.
Onun
Hayır hayır, hızlı gelir. Arabayı alıp kaçacağım. Sür. Geliyorum, neredesin?
ya biraz silah alalım ya. Demir olsun
Ya hayır, ejderhadan alacağız. Bak 5 dakikamız var. Hadi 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 Recep. Geliyorum. 200-100 metre. Hadi çık dışarı. Geldim.
Recep geldim hadi.
Aldım. Aldım.
Ya ben kaçıyorum Recep. Adam var burada Recep. Recep gel ya. Üf.
Geldim.
Çabuk bin bin, adamı öldü. Adama bir şey, bitir işini.
Bitti mi?
Bitir işini.
Ben
Al silah alayım. Al. Bu yeter bana. Tamam gel hadi bin. Bin bin hadi bin. Recep bin hadi bin.
hızlandırıyorum.
Hızlandır. Zar 2. Neyse işte oraya gideceğiz.
Arabamız olmasa şurada.
Oğlum roket. Oğlum ne oluyor, neye takıldı? <clears throat> Hadi hadi bas bas. Bas gaza aşkım, bas gaza. Kim tutar seni, bas gaza. Dön böyle. Daha 3 dakika var biz, oho 3 dakika.
Bir şey diyeceğim. Sana iyi haberim var.
Ne?
Ben herhalde altı işledim.
Bana ver.
Ve kaybettim.
Nasıl kaybettin?
Bakın. Evet.
Sen de mi?
Evet, kaybettim.
Üf Recep ya.
Ve hızlandırmış.
Keşke bunu Zaraki'ye koymasalardı. Çok uzakta oluyor. Bu ya hungana munga.
Uçak.
Uçaktan daha iyi. 2 dakika kal. 2 dakikaya alırız ya. Geldik değil mi? Hadi hızlandır.
Hızlandırma şeyi geldi.
Bas bas hadi. Hadi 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 hadi. Hadi son 2 dakikamız var. 2 dakika içinde varacağız.
Geldi.
Değil mi?
Hızlandırma şeyi olsun. Geldi iki.
Gelmedik.
Geldik geldik.
Henüz henüz.
Geldik geldik.
Tam gelmedik.
Geldik.
Tam gelmedik.
Geldim. Gel.
Gelmedik.
Allah.
Alan. Son bir dakikamız var. Yetişeceğiz. Gördük. Hadi hızlandır Recep.
Evet, hızlandırdık.
Hadi ben uyandırayım ben.
Ben
Bu şerefi.
İkimiz de
Dur dur dur, canım çok az. Can şeyi var mı? Sende.
bir şey yapmıyor ki.
Can şeyi var mı? Hayır, canım aşırı azdı. Var mı sende? Varsa hamsi varsa atsana bana.
Hamsi yok ama şu var.
Versen, al koysana bunu.
Bak.
Ne çıkacak çok merak ediyorum dur. Açayım.
Mermi verdim bana.
Oha. Tilki ejderha bir şey çıktı. Ejderha kanı. Recep bir şey. O Recep bana silah versene ya.
Bundan da bir tane var. Sen de kalkan var.
Kalkanı mı?
Kalkan.
Bende kalkan yok.
Neyi vereyim ben sana?
Silah ver bir tane.
O zaman kalkan ver.
Kalkanım yok ki.
Var. Böyle buradan bir şeyim var.
Yok. Can şeyi ver çabuk hadi, can şeyi de ver.
Şey koydum ya.
Can ver bir de, can ver can.
Koydum ya buraya.
Oğlum mermi. Mermisi yok. Recep mermi.
Ney?
Mermi.
Bırakıyorum ya bak.
Hani.
Can şeyi istiyorsun.
Can şeyi istiyorum, mermi de istiyorum. Mermisi yok bunun. Hani nerede can şeyi? Tam sar. Allah. Ejderha kanı var, basayım mı?
Abi bir şey diyeceğim. Bir şeye bakabilir miyim?
Ne bakacağım?
Bir şey şuraya alsana.
Şunu mu diyor?
Evet, onu ver.
Onu teyzeye götürürüz, hadi gel bin.
Bir ben alayım.
Bin bin. Bir şey değil mi? O kadar da bir şey çıkmıyormuş lootunda. Değil mi? Şimdi o artık uçma zamanımız geldi. Teyzemize doğru yol alalım değil mi?
Dans edelim.
Evet.
Değil mi?
Hemen. Ha, abartı bir şey de çıkmıyormuş. Ama bunda da değişik değişik. Ejderha kanı verdi bir tane. O çok iyi. İçtim. Onu tamam mı? Canımı fulledi. Sonra enerjimi fulledi o ejderha. Koşma hızı arttırdı. Ejderha kanı çok iyi. Hadi. 3 kişi daha olsa daha hızlı olur ya bu arada.
Ay, iki Bunlar
Normal arabadan daha iyi baya. Yani şey yapmadık da değil. Takipçiler gösterdik değil mi Recep?
Hı?
Takipçilere gösterdik bu arada. Deniz var. Uy bayılıyorum ben uşağım. Deniz varmış. Hemen bas bas bas. Denize girelim be. Harbi bayılıyorum. Baksanıza deniz modu var ekstra. Çok iyi çok iyi ya.
Ayaklarım suya duruyor.
Ayaklarımız suya mı değiyor?
Evet,
Gel. Gel. Tamam.
Fark etme.
Park edelim. Geldik. Dur çağıracağım. Sen çağırsana.
Neyi?
Sen çağır orada teyzeyi bir. Ben bir mermi falan toplayayım.
Değil mi?
Evet. Recep kaçalım direkt buradan.
Bu Harry Potter mı?
Recep kaçalım mı? Recep kaçalım bence. Recep girilmiyor gel. Gel kaçalım. Recep gel. Teçhizatımız o kadar iyi değil.
Hı?
Bizi suda takip edemezler gel. Çabuk çabuk çabuk.
Gerçek
Ya Recep hayır boş ver öleceğiz.
adam görmüyor.
Suda bizi takip edemezler. Bas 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 hadi bas. Teyze gelmez biz teyzeye gideriz. Ya da vazgeçtim. Povni'ye gidelim. Povni'ye gidelim.
Düştüm. Bir binemedim ben.
Tamam hadi bas. Dedim bizi bu özelliği çok iyi bu arada. Bir de kapansa üstü böyle denize girebilsek var ya üf. Mükemmel. Değil mi? Değil mi Recep? Bir tane daha araç var. O hem karada hem denizde gidebiliyor.
Ya, içine nerede?
Şimdi Niye? Oğlum hıza bas. Hayır, silahını çek. Fırlatmak zorunda kalma. Hadi oğlum hız bas. Bir dakika. Ya da Puni'yi alırız, öyle geliriz. Recep silahını hazırla. Millet var, millet var. Recep, Recep. Recep sık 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 sık. Öldük mü?
Evet.
Üf ya. Eşyalarımız kötüydü. Tamam, bir daha ne yapalım söyleyeyim mi? Ne?
Şimdi.
Tamam hadi videoda bu kadar olsun. Bay.